Türk çiftçisinin efsanesi Türk Fiat yetmiş elli altı. Dayanıklılığıyla köyün vazgeçilmezi oldu. Her tarlada, her köyde izi var. Yıllara meydan okuyan gücüyle yetmiş beygirlik bir efsane. Sadece bir traktör değil, bir aile hatırası. Bu sesi duyan çocukluğunu hatırladı mı? Türk Fiat yetmiş elli altı. Çocukluğumuzun traktörü. Eskileri hatırlamak iyi geldi değil mi arkadaşlar? Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için kanalımıza abone olun.